Bugün güç kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Biliyorsunuzdur belki Yuval Noah Harari'nin de ekranlardaki en iyi işlediği Succession'ın final sezonu şu sıralar yayınlanıyor ama diziden bahsetmeyeceğim, korkmayın. Sadece dizi gücün yarattığı etkiler üzerine olduğu için bu video ilham oldu. Üzerine konuşması kolay olsun diye gücün bize etkisi altına aldığı anlarla ilgili beş başlık belirledim. Bunları da ben böyle şeyler kesinlikle yapmıyorum deyip söyleyeceklerimden yırtamayın diye kontrolümüzde olmayan konulardan seçtim. Genelde gücün etkileyiciliğinden konuştuğumuzda bizi asla kimsenin etkisi altına alamayacağını düşünürüz. Hakimiyet sözde bizdedir çünkü ama bizden başka herkes manipüle edilmeye müsaittir. Ama şimdi üzerine konuşacağımız beş maddede bu bahaneye sığınamayacaksınız. İlk maddemiz ses tonumuz hakkında. Amerika'da zamanında bir talk show vardı. Aramızda Kurtuluş Savaşı'nı görmüş olanlar bilir. Larry King isminde dönemine damga vurmuş bir ismi şovu. Bizde karşılığı Okan Bayülgen değil ama talk show dünyasına etkisi bakımından eşdeğer olarak ülkemizde onu aklınıza getirebilirsiniz. Larry King'in şov kayıtları üzerinden bir analiz yapmışlar. Şova katılan insanlar eğer kendilerini Larry King'den daha düşük statülü görüyorlarsa onun ses tonuna uyum sağlıyorlarmış. Ritmi Larry King belirliyor yani. Ama eğer Larry King gelen konuğunun kendisinden daha yüksek statülü biri olduğunu düşünüyorsa bu sefer kendisi o konuğun sesine uyum sağlıyormuş. Aslında bunun farkında olmadan biz de yapıyoruz. Hatta bazen ne yaptığınızı o an fark edip kendinize şaşırmış bile olabilirsiniz. Biriyle sohbet edersiniz. Adamın ya da kadının aurası sizi öyle bir içine alır ki ona adapte olursunuz. Aslında bir bakıma karşınızdaki insanın gücüne boyun eğersiniz. Ses tonunun nasıl olacağını o kişi belirler bu dakikadan itibaren. Ya da tam tersini yaşadığımız da olur. Genelde bunu hiç etkilenmediğimiz insanlar karşısında gözlemlemek daha kolay. Etkilenmediğiniz için içinizden geldiği gibi davranırsınız ve işin ironik tarafı tam da bu sebeple güç bu sefer bize geçer. Karşı taraf sesini bize uydurur. Yani bize etkisini alanlar da bizden hiç etkilenmedikleri için mi bizi etkileyebiliyorlar? Hı. Diğer maddeye geçmeden eğer böyle şeyler yaşadıysanız aşağıya bırakın konuşalım. İkinci madde koz konusu. Mark Twain ödülü adında komedyenleri onurlandırmak için her yıl bir ödül töreni düzenleniyor. Birkaç yıl önce de en sevdiğim komedyenlerden biri olan Dave Chappelle de bu ödüle layık görüldü. Ödülü almak için elinde esrar izmaritiyle sahneye çıktı ve güç hakkında bir tespitte bulunarak geceyi onurlandırdı. Aşağı yukarı şöyle bir şey dedi. Kapalı alanda sigara içmek yasak ama sahnede esrar içiyorum. Ne yapacaksınız? Töreni düzenleme sebebiniz olan adamı mı sahneden kovacaksınız? İşte buna koz denir biatch. Buna benzer bir şeydi. Aşağıya linkini bıraktım. Siz mutlaka ondan izleyin. Aslında hayatımızın içindeki çok önemli bir konudan bahsediyor. Bu dünyayı kontrol altında tutabilelim diye bir ton kural uydurduk. Hepsi uydurma. Ben çıkıp ben de diyebilirim ki bu evde kırmızı renk herhangi bir şey giymek yasak. Kuralın mantıklı olmasına gerek yok. Bu benim alanım ve ben böyle istiyorum. Bunlar yeterli parametreler. Ama uydurduğumuz herhangi bir kuralla ilgili hiç sesli dile getirmediğimiz bir şart vardır. O da bu örnekte evime misafir gelecek kırmızı renkli kıyafete sahip kişinin elinde ne koz barındırdığının her şeyi değiştirecek olması. Eğer çok çok görüşmek istediğim birisi kırmızı renk giyinip bu eve gelse onu içeri davet etmeyecek miyim? Ya da örneği hayatın içine doğru çevireyim.
Sizinle gerçekten ama gerçekten görüşmek isteyen ve ihtiyaç duyan bir şirket, iş görüşmesinden sonra ne kadar süreyle sizi bekletme riskini göze alır? Eğer bu sizi kaybetmeye sebep olacaksa diğer adaylarla görüşür mü? Ya da o kadar değerliyseniz ortada bir mülakat olur mu? Hayatla karşımıza çıkan kuralların büyük çoğunluğunu elimizin ne kadar güçlü olup olmadığı ile ilgili. Türk vatandaşları olarak dünyayı gezerken vize bize hep dert ama üç yüz dört yüz bin dolarınız varsa bir ada ülkesinden alın pasaportu, her yere vizesiz girin çıkın. E ama ben hala aynı kişiyim. Bir ülkeye girip girmemem sorun yaratacaksa bu hangi pasaporta sahip olduğumla mı ilgili olmalıydı? Demek kuralların bize olan geçerli elimizdeki kozların gücüne bağlı. Özellikle yazılı olmayan kurallar üzerinden yürüyen insan ilişkilerinde durum daha da çarpıcı. Bir şey istemiyorsanız kurallarınız vardır. Bir şey istiyorsanız istisnalarınız. İşte gücün cazibesi başlığını atma sebebim tam olarak bu. Elinde doğru kozlarla, kozlara sahip biri size bütün kuralları yutturabilir. Dave Chappelle de fırsatını bulduğu an bu koz mevzusuna göndermede bulunmayı ihmal etmemiş. Üçüncü başlığımız görsel egemenlik. Kavramı açınca ne anlattığıma şaşırmayacaksınız ama buradaki burada asıl dikkat etmek istediğim nokta, çekmek istediğim nokta bunu farkında olmadan ömrümüz boyunca çok tutarlı bir şekilde gerçekleştiriyor olmamız. Kısaca bu kavram konuşurken karşı tarafla kurduğunuz göz temasıyla dinlerken karşı tarafla kurduğunuz göz teması arasındaki bir orandan bahsediyor. Eğer birebir gibi bir oran varsa karşınızdaki insanı akranınız gibi görüyorsunuz. Öyle olmak zorunda değil. Bu sadece sizin perspektifiniz bile olabilir. Ama eğer denge dinlerken göz teması kurma aleyhine sıfır beş sıfır altı gibi bir yere kayıyorsa karşı tarafı otorite olarak görüyorsunuz. Tam tersi ise karşı tarafın statüsünü sizden aşağı görüyorsunuz. Bu kötü bir tabir ama ben sadece psikolojik karşılığını söylüyorum. O arkadaşınızı aşağı görmüyorsunuz. Sadece gücü sizin üzerinizde etkisiz diyelim. Bu konuya dair araştırmamız da Subliminal kitabından. Komutanlar aralarında konuşurken oran birebir birebire yakınken bir psikolojiye giriş bölümü öğrencisinin üniversiteye gitmeyi planlamayan bir lise öğrencisiyle konuşurken oran sıfır doksan iki. Prestijli bir tıp fakültesinde kabul aldığını düşündükleri biriyle konuşurken oran bir anda sıfır elli dokuza düşüyor. Kendilerini karşılarındaki insana göre daha güçsüz hissediyorlar. Ama araştırmadaki insan gerçekten öyle bir fakülteye gitmiyor. Bu veriler, verilen bilgiler tamamen uydurma, deney için yaratılmış karakterler. Aynı araştırmada erkekler kendi uzmanlıklarıyla ilgili bir konuda bir kadınla konuşurken sıfır doksan iki gibi bir oran ortalaması yakalamış. Ama kadın uzman olduğu ama erkeğin bilmediği bir konuda konuşuyorsa bu oran sıfır altmış ikiye düşmüş. Subliminal kitabında daha fazla detayını bulabileceğiniz bir araştırmanın bence güzel tarafı şu. Kısa süreliğine göz temasını kontrol etmeye çalışabiliriz ama bu elimizi kolumuzu kontrol etmek gibi değil. Yani eninde sonunda ortamdaki gücün kimden yana olduğuna dair oluşan auraya kendimizi bırakmamız gerekir. Gelelim dördüncü maddeye. Peki güç daima yozlaştırıyor mu? Güçsüzler mazlum melekler mi? Hep güçlünün yarattığı etkiden bahsettik ve konuyu da e, Succession'dan açınca sanki sadece güçlü olan taraf manipülatif ve isterse kendi çıkarlarına göre durum, duruma müdahale ediyor gibi anlaşılıyor. O sırada güçsüz ise mazlum, bir melek adeta, daima hak yenmiş taraf gibi gözüküyor.
Ama özgüven sahibi olmamanın da negatif yanları var. Bir araştırmaya göre bir organizasyonda daha güçsüz olan hisseden insanların kendilerinin yükselmesini sağlayacak alanlara yönelik yalanlar söylemesi daha olasıymış. Çünkü güçsüz olduklarından özgüvenlerini yalanlarla artırmaya çalışıyorlar. Yani aslında ne güçlülere öcü ne de güçsüzleri adeta meleklermiş gibi genelleyebiliriz. Güç yozlaştırmıyor. Güce sahip olmamız da olmamamız da sadece bize kim olduğumuzu ortaya çıkartma fırsatı tanıyor. En basitinden az önce Dave Chappelle'den bahsettim. Komedi dünyasında o kadar büyük etkisi olmasına rağmen bu gücünü hiç kötüye kullanmamış bir isim. Kendisine yapılan haksızlıklarda cabası. Dave Chappelle Show ile ilgili olanları birçoğunuz biliyordur. Ve geldik son maddeye. Peki neyin gücü temsil ettiğini kim belirliyor? Kurallara uydurma dedik. Güç de soyut bir kavram değil mi? Peki değerini neyden aldığına kim karar veriyor? Her konuda olmasa da bu araştırma özelinde kadınlar. Bu araştırma belki de hem biraz övgü hem biraz yergi kadınlara karşı. Ben de üzerine düşünürken arada kaldım açıkçası. Cevap dünyanın hangi yönüne baktığınıza göre değişiyor. Araştırma diyor ki eğer bir toplumda kadınlar cömertliğe, cesarete, kibarlığa değer veriyorsa bu değerler erkeklerin seçilme ve başarılı olma yarışında bir kritere dönüşüyor. Bu sefer erkekler de bu rekabeti bu değerler üzerinden çalışarak, geçme, birbirlerini geçmeye çalışarak devam ettiriyorlar. Sonucunda kadınların değer verdiği faktörler toplumda yükselişe geçiyor. Kısaca kızlar, kibarlığı övelim övdürelim. Belli ki bu erkekler kendileri için bunu yapmayacak olsalar da bizim için bunu yarışa döndürmeye gönüllüler. Toparlayacak olursam Succession gücün cazibesinin, ona sahip olma tutkumuzun insanları nasıl acımasızlaştırdığını anlatıyor olabilir ama bence güç insanları dönüştürmüyor. O güce kavuşmadan önce de zaten öylelerdi. Artık bir maskenin arkasında gizlenmelerini gerektirmeyecek kadar güçlüler. Sadece birine gücü teslim ettiğimizde biz aslında o insanların ilk defa kim olduklarını keşfetme imkanı buluyoruz. Peki size sorayım. Güç sizi bozar mı? Bu da yanlış bir soru oldu. Düzelteyim. Sizce zaten hali hazırda içinizde küçücük bir diktatör var da size güç verilse bu ortaya mı çıkardı? Beni Twitch'te Frostpunk oynarken denk görmüş olanlar bilir ki diktatör olmaya şu kadar uzağım.
on sekiz kişi de çalışmıyor zaten. Sinirim bozuldu bak şimdi. Çalışın bakayım. Hmm. Şimdi bir şeye benzedi. Bak bir barbarlık daha yapmışlar. Bekçileri gönderiyorum ben tabii ki. Gerekirse, yani yapabilseydim eğer birazcık da pataklardım bunları ama yapamıyorum maalesef.
Siz kendinizde hangi maddeleri yakaladınız? Aşağıya bırakın, birlikte tartışalım. Videoda bahsettiğim bütün içeriklere, linklere açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.